Herkese selamlar. Mutlu hafta sonları. Bugün mangala geldik. Aydos Ormanı'ndayız. Burayı sizlere göstereceğim. Yorumlarda çünkü karışık anlatımlar mevcut. Bununla ilgili bilgi vereceğim. Aynı zamanda bu günü bir vlogluyorum. Şimdi mangal hazırlığındayız. Onu yapacağız. Burada aynı zamanda göl var. Aydos Orman Gölü. Onun kenarındayız. Kartal civarlarında, Kartal Pendik kesişim noktasında. İstanbul'un içinde sayılır. Tabi Pendik'i İstanbul'da sayıyorsanız ben sayıyorum. <laughs> Şöyle.
Mangalın sallama şeyi nerede?
Oralardaydı.
Var var.
Karşısı orman. Orman diyorum. Ormanın içindeyiz, göl. Evet. Burada beyefendi yelliyor. Mahallenizin yelleyicisi. Yelle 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 yelle. Yaktı. Hemen de yaktı. Aman etrafı yakma. Ormanları yakma.
<laughs> Yerlerken kırılıyor, bu ne lan? Selamlar arkadaşlar.
Cidden acıktım.
Yavaş.
Çekirdek mi yemeliyim?
Çaylar hazır.
Ekmek mi yemeliyim?
Sen bir şey yeme.
Siz daha yeni kahvaltı yapmadınız mı?
O bizi duyuyor mu?
Ya hem devlette ye, hem evde ye.
Şey, Abla. Duyuyor mu? Beni
Sonra diyor ki burada çekirdek
Devlette ne yiyeyim?
Hasan, o bizi duyuyor mu?
yok mu, mangal yok mu?
O kadar da çok şey yok ya. Bakayım.
Yanar mı?
Bence yanmaz.
O değil çocuğum.
Eh, boğazıma sıçradı.
Yeni yaktılar. Çaylar. Yemeği yedik.
Kafan görünmüyor, az aşağı indir. Kötü görünüyor.
O kadar girmeye bile gerek yok. Az birazı görünüyor dedi zaten.
He.
Şu an mesela alıyor ya.
He.
Tamam.
Ha.
Ne bileyim ben.
Niye kafasını kesme çok
Hadi kalkın.
Ha ablam boş ver, keserim ben orayı.
Ben kesme, niye keseceksin ya?
<laughs>
<laughs> Gerçekten takipçin ha.
Çevir lan biraz. Bu tarafa doğru. Biraz daha çevir.
Kız videoyu kapatacağım be. Ne işin var?
Melek çıksana oradan. Bahar'ın kolu girdi.
Bana
Nereye gideyim ya?
Biraz daha çık Melek.
Oğlum bu ne? Her tarafından
Gideyim mi?
Tamam şu an iyi. Ha.
birileri giriyor.
Hüseyin gideyim mi?
Hayır hayır sen kal öyle. Hasan az indir lan kafayı.
Hadi hadi biz marshmallow yiyeceğiz. Hadi Melek gidelim.
Ha tamam iyi.
Nereye gidiyorsunuz lan?
Gidiyoruz küstük.
Hem meleği kovun hem de laf.
Marshmallow.
Bak bak.
Marshmallow.
Videonun yarısını kesmek zorundayım şu anda.
Çektik.
Hasan beni twerk yaparken çeker misin?
Duygu ve düşünceleriniz nedir?
Güzel bir gün geçirdik. Yunuslar falan var. Köpek var, kedi var. Suriler var.
En son buraya geldiğimizde Ramazan ayıydı.
Nargile yapıyorlar.
O videomuzu izlediniz mi bilmiyorum.
Aa. En son geldiğimiz güzeldi evet.
Güzel ama. Çok güzel rüzgar var. Serin serin mis. Karşısı Millet Bahçesi.
Oğlum yağmur gibi lan. Yağmur bulutu gibi baksana.
Gözlüğü çıkar.
Kameradan açtım bir yağmur bulutu oluyor.
Yok, çok da değil. <laughs> Neyse. Şimdi biraz da yürüyüş yapalım.
Direkt Hasan vlog çekiyor.
Aha.
Kanka ne haber?
Bölümü istiyorsan önceden konuşuruz. O gün gelir eşin.
Ulan göl manzarasında keyif yapıyorsun, suratın yine asık.
Yani gösteririz yani. Ben de yardımcı olurum. Ömer abi de.
Çocuğun boğazında bir şey var, görmüyor musun?
Hasan şu bana soru sor mu ne geldi? Onu nasıl kalkıyoruz?
Evet, var.
Şu, şu ikililer yok. Ha tamam. üç yüz lira yarım saat mantıklı.
Evet gençler, şimdi mangalımız bitti. Geri döneceğiz. Bu bizim şu an bulunduğumuz bölge gölden biraz yukarıya kalıyor. Buralarda mangal ücretsiz. Kendi mangalınızı getiriyorsunuz. Yine masalar var. Buradaki masalar da ücretsiz. Ama aşağı göl kenarındaki masalar videoda göründüyse onlar ücretli. Yani yüz yüz elli gibi fiyatlar. Zaten orada da e, kendi mangalınızı yapamıyorsunuz. Onlar mangal getiriyor bildiğim kadarıyla. Bir de ona ücret ödüyorsunuz. O şekilde. Buralar komple piknik alanı, sağlı sollu. İçeri girdikten sonra biraz daha ilerleyip yukarı çıkacaksınız. Aa, böyle. Aşağısı göl. Aşağıda zaten park sıkıntısı yaşayabilirsiniz kalabalık olduğu zaman da.